Kamu harcamasının artışını açıklayan görüşleri inceliyoruz arkadaşlar. İlki Adolf Wagner'e ait. Bu alanda pek çok çalışma yayınlanmıştır. Biz de pek çoğunu inceleyeceğiz. Fakat hepsi arasında en önemlisi Adolf Wagner'in çalışmasıdır. Çünkü Wagner bu konuyla ilgili öncü çalışmanın sahibidir. Çalışmayı 1883 yılında yayınlıyor. Daha 1883 yılında kamu harcamalarındaki artışı ilk fark eden, bunu ilk açıklamaya çalışan kişi Wagner'dir. Wagner bu kapıyı açan kişi, diğerleri Wagner'in ardı sıra geliyor. Öncü çalışmanın sahibi. Fakat sadece öncü çalışma, muhteşem, eşsiz bir çalışma falan değil. Hatta tam aksine eleştirilecek yönleri var. Wagner'i dinlerken eleştirel bir gözle dinlemenizi rica ederim. Wagner'de eleştirecek neler olabilir acaba? Çalışmaya aktardıktan sonra bu eleştirilere de yer vereceğim. Bunları da birlikte değerlendirelim. Değerli can, her şeyden önce evet öncü çalışma fakat söz konusu kişi Wagner olunca hiç de öyle mütevazı değil. Çok iddialı bir çıkışı var. Wagner diyor ki ben kamu harcamaları artış yasasını buldum. Wagner diyor ki kamu harcamaları sürekli artacak. Hatta bu bir yasa, kanun kadar gerçektir. Gerçekten çok iddialısınız hocam diyorum. Peki kamu harcamalarındaki bu sürekli artışı neye bağlıyorsunuz? Wagner diyor ki kamu harcamaları sürekli artar çünkü toplumlar sosyal yönden gelişmek ve sanayileşmek ister. Sosyal yönden gelişip sanayileşmek isteyen toplumlar hükümetten beklentilerini arttırır. Beklentilere kayıtsız kalamayan hükümet harcamaları arttırır. Beklentiler daha da artar. Harcama artar, beklenti artar. Ben şunu anlamadım hocam. Beklentiler neden sürekli artıyor diyorum. Wagner diyor ki beklentiler sürekli artar çünkü toplumlar sosyal yönden gelişmek ve sanayileşmek ister ve kamu hizmetlerine yönelik talebin gelir esnekliği birden büyüktür. Bak şimdi. Gelir esnekliğinin birden büyük olması şunu ifade eder. Kişiler her defasında kendi gelirlerindeki artıştan daha fazlasını devletten bekliyorlar. Yani insanlar geliri arttıkça, daha iyisini görüp yaşadıkça hep daha fazlasını devletten istiyorlar. Peki bu gerçekçi mi acaba? Yani biz gerçek hayatta böyle davranır mıyız? Değerli can, bırakın devletleri ya da belediyeleri, yerel yönetimleri. Bizim Allah'la olan ilişkilerimiz de böyledir. Mesela dua ederken deriz ki Allah'ım bir şu olsun, başka hiçbir şey istemiyorum. O olur.
Sonra Allah'ım rahatsız edeyim şunu da istemeye karar verdim diye. Tabii ki insan hep böyledir. İnsanlar geliri arttıkça, daha iyisini görüp yaşadıkça hep daha fazlasını beklerler. Peki herkes mi böyledir Wagner diyorum? Herkes böyledir diyor. Herkes geliri arttıkça, daha iyisini görüp yaşadıkça daha fazlasını bekler. Herkes gelirinden daha fazlasını bekliyorsa o halde kamu harcamaları en azından belli bir süre için bile olsa milli gelirden daha hızlı artacaktır. Bakın şöyle, herkes gelirindeki artıştan daha fazla harcama artışı bekliyorsa kamu harcaması milli gelirden bile hızlı artacaktır. Hocam bu gerçekten korkutucu bir süreç. Nereye gidiyoruz böyle diyorum. Değerli hocam bak farkında olun neler anlatıyor size. Diyor ki toplum sosyal yönden gelişip sanayileşmek istediği için hükümetten beklentilerini artırır. Beklentilere kayıtsız kalamayan hükümet harcamaları artırır. Beklentiler artar, harcamalar artar. O kadar ki kamu harcaması milli gelirden bile hızlı artar. Peki bu süreç bizi nereye götürüyor? Hocam nereye gidiyoruz diyorum. Korkma. Ben devlet sosyalizminin kurucusuyum. Sizi sosyalist ekonomiye götürüyorum diyor. Yani Wagner'e göre bu açıklamalar ışığında kamu harcamaları sürekli artacak ta ki ekonominin tamamına yayılacaktır. Wagner devlet sosyalizminin kurucusudur. Peki eleştirilecek yönleri neler olabilir? Her şeyden önce Dercan Wagner'e soruyoruz. Hocam kamu harcamaları neden artar diye. Toplumlar sosyal yönden gelişip sanayileşmek istediği için artar diyor. Şimdi Wagner gelişmiş bir dünya ülkesinde yaşayıp bunu gözlemlemiş olabilir. Fakat bu sebep dünya gerçeğiyle örtüşmüyor. Örneğin bizim yaşadığımız coğrafyalarda kamu harcamalarını artıran temel sebep toplumların sosyal gelişme isteği değil, savaşlardır. Wagner bundan hiç bahsetmiyor. Yani Wagner bütün ülkeler için evrensel bir sebep açıklıyor ve bu evrensel sebep eleştiriye açık. Bunun dışında şimdi bu kurguda kamu harcamaları sürekli artacak. Peki tamam, bunu anladık ama nasıl? Yani sürekli artan kamu harcamaları neyle finanse edilecek? Wagner işin finansman boyutundan hiç bahsetmiyor değerli hocam. Şimdi sosyalizmin kendisinde bir problem yok bence. Fakat sosyalizme giden süreç nasıl finanse edilecek? Şimdi vergiyle finanse edilecekse o zaman sosyalizme ulaşılana kadar halklar dayanılmaz vergi yükleri altında kalacak demektir. Borçla finanse edilecekse, çünkü Lenin de sosyalizme giden süreci borçla finanse eder. O halde kronik bütçe açıkları ortaya çıkacaktır. Ama neyle finanse edilecek? İşin finansman boyutunu açıklamıyor. Bu da eleştiriye açık. Bir de Hocam bu çalışmayı ne zaman yayınlamıştınız diyorum. 1883 yılında. Değerli can, 1883 yılında siz kaç tane ülkenin rakamsal verisine sahipsiniz de böyle iddialı konuşabiliyorsunuz? Bak adam yasa, kanun buldum diyor. Yasa, kanun mutlak değişmez gerçek. Yani şöyle, kamu harcamaları artıp artıp ama zamanın birinde azalabilir. Kamu harcamasındaki bu sürekli artışı kanun olarak adlandırmak da biraz zamansız gözüküyor. Fakat bütün bu eleştirilere rağmen bütün sınav geçmişinde en çok soru olan çalışma Wagner'in çalışmasıdır. Çünkü dediğim gibi öncü çalışma bu. Değerli can, sadece şu formülleştirmeye Wagner yasası denilir. Pek çok kez sorulmuş sınav sorusudur. Bir de Wagner'le ilgili şöyle bir soru tarzı var. Diyorlar ki Wagner'e göre aşağıdakilerden ya da yukarıdakilerden hangisi yanlıştır? Size ne kadar mantıklı gelirse gelsin, eğer bir seçenekte veya öncülde gerekçesi ne olursa olsun harcama azalıyor diyorsa bu Wagner'e göre yanlıştır. Çünkü Wagner'e göre hiçbir harcama azalmayacak, kamu harcamaları sürekli artacak ta ki ekonominin tamamına yayılacaktır. Bir diğer önemli çalışmaya geçelim. Peacock-Wiseman'ın sıçrama tezi. Maalesef ki öğrencilerin sıçrama tezinden tek akıllarında kalan husus şu oluyor. Savaşta kamu harcamaları sıçrar. Öğrenciler bir tek bunu hatırlıyor. Delcan, rica ediyorum onlara haksızlık etmeyin. Bu sadece savaşta sıçrardan ibaret bir çalışma değil. Bu çok komplike, çok önemli bir çalışma. Size anlatacağım şimdi o kadar teorisyen içinde şuna dikkat eden bir tek Peacock-Wiseman. Adamlar şunu söylüyor. Kamu harcaması artıyor ama nasıl? Harcamayı arttırmak için vergiyi de arttırmak gerekir. Kamu harcaması ve vergi arasında organik bir bağ vardır. Bak, bir yılın KPSS sorusu 1961 yılında yayınladıkları çalışmada kamu harcaması ve vergi arasında organik bağ olduğunu söyleyenler kimlerdir diye sormuş. Peacock-Wiseman'dır bu sıçrama tezi. Onlara göre kamu harcamaları zaten normal zamanlarda da artar. Fakat normal zamanlarda kamu harcamasında öyle belirgin bir artış gözükmez. Çünkü harcamayı arttırmak için vergiyi de arttırmak gerekir ve normal zamanlarda insanlar vergiye direnç gösterir. Fakat ne zaman ki olağanüstü dönem geliyor, ülkede bir savaş, doğal afet yaşanıyor. Ülkedeki insanlar milliyetçi ve insani duygulara kapılıyor. Bunu fırsat bilen hükümet vergilerle harcamaları sıçratarak arttırıyor. Olağanüstü dönem boyunca halk yüksek vergileri ödemeye alışıyor. Olağanüstü dönem bitince hükümet bir bakıyor, alışmışlar zaten. Vergileri eski düzeyine indirmeye gerek duymuyor. Peki Değerli Can, sadece test sınavlarında değil, yazılılar ve mülakatlarda da sıçrama tezi çok çıkar karşınıza. Eğer bir yazılı ya da mülakatta sıçrama tezini sorarlarsa lütfen 99 Marmara depreminden sonra getirilen özel iletişim vergisine sıçrama tezine örnek gösterin. Eğer özel iletişim vergisini örnek göstermeden anlatırsanız sizin konuyu yeterince bilmediğinizi düşünürler, puan kırarlar. Mutlaka örnek gösterin. Peki gel grafik üzerinden bakalım. Değerli can, bu grafiğe baktığınızda ilk dikkatinizi çekmesi gereken husus şu. Kamu harcaması ve vergi birlikte hareket ediyor. Bakın, kamu harcaması ve vergi arasında organik bir bağ var. Şurası normal, olağan dönem. Bakın, olağan dönemde de kamu harcaması artıyor. Ama öyle yüksek, belirgin bir artış yok. Çünkü harcamayı arttırmak için vergiyi de arttırmak gerekiyor. Ve olağan dönemde insanlar vergiye direnç gösteriyor. Ama ne zamanki olağanüstü dönem geliyor, ülkede savaş, doğal afet yaşanıyor. Ülkedeki insanlar milliyetçi ve insani duygulara kapılıyor. Bunu fırsat bilen hükümet vergilerle harcamaları sıçratarak arttırıyor. Olağanüstü dönem boyunca halk yüksek vergileri ödemeye alışıyor. Olağanüstü dönem bitince hükümet bir bakıyor, alışmışlar zaten. Vergileri eski düzeyine indirmeye gerek duymuyor. Gelelim bir diğer önemli çalışmaya. Bu da Pigot-Dalton'un sosyal refahın arttırılması yaklaşımı. Aslında biz bundan birinci ünitede de bahsetmiştik. Şimdi hatırlayacaksınız. Pigot-Dalton'a soruyorlar. Hocam kamu harcamalarını nereye kadar arttıralım diye. Pigot-Dalton diyor ki refahı arttırdığı sürece kamu harcamalarını arttırmaya devam edelim. Peki refahın arttığını nereden bileceğiz hocam diyorum. Pigot-Dalton diyor ki marjinal sosyal fayda marjinal sosyal maliyeti eşitlenene kadar kamu harcamalarını arttırın. Fakat kamu harcamalarını artık bu noktada sabitleyin. Biz bunu biliyoruz. Burası etkin üretim düzeyi, hatırlayın. Onlar demek istiyor ki kamu harcamalarını etkin üretim düzeyine kadar arttırın fakat o noktada sabitleyin. Bu söylem teorik bağlamda mutlaka doğru fakat biliyorsunuz gerçek hayatta bu noktanın neresi olduğunu bilemiyoruz. Çünkü biz kamu ekonomisinde faydayı, talebi bilemiyoruz. Kamu ekonomisinde bedavacılık sorunu yaşanıyor. Gelelim Musgrave yaklaşımına. Musgrave çok değerli bir maliyeci kıymetli canlar. Kamu maliyesinin amaçlarını Musgrave ortaya atmıştı. Erdemli erdemsiz mal ayrımını Musgrave yaptı ve şimdi kamu harcamasının artışını Musgrave açıklayacak. Musgrave'in takdir etmek bize düşmezsek de kendisine yakışan çok saygıdeğer bir çalışması var.
Değerli Can, Musgrave sözlerine şöyle başlıyor. Bu çok değerli bir söylem gerçekten. Diyor ki bir ülkede kamu harcamasının neden arttığını açıklayabilmek için önce o ülkenin gelişmişlik düzeyine bakmak lazım. Bakın bu çok kıymetli bir söylem. Gerçekten bir düşünün rica ederim. Sizce Afganistan'daki kamu harcaması artış sebebiyle Amerika'daki kamu harcaması artış sebebi bir olabilir mi? Ben ülkeleri gelişmişliklerine göre ikiye ayırıyorum diyor. Az gelişmiş ülkeler ve gelişmiş ülkeler. Ve devam eder, der ki toplam kamu harcamaları şu ikisinin toplamından oluşur. Savaş ve savunma giderleri ve sosyal harcamalar. Musgrave diyor ki az gelişmiş ülkelerde kamu harcamasını arttıran temel sebep savaş ve savunma giderleridir. Hatta o kadar ki savaş ve savunma giderleri istisna tutulduğunda eğitim, sağlık gibi sosyal harcamaların gerçek anlamda artmadığı görülür. Fakat ülke geliştikçe, milli gelir arttıkça eğitim, sağlık gibi sosyal harcamalar da artacaktır. O halde sosyal harcamaların milli geliri oranı istikrarlı bir seyir izler. Kendi ülkemizden sağlamasını yapıyorum Musgrave'in bu söylemlerinin. Gerçekten ülkemizde 90'lara kadar bütçede en büyük pay savaş ve savunma giderlerine ayrılırdı. Ama ülkemizin gelişmesi, ülkemizde milli gelirin artmasıyla birlikte şimdi bütçede en büyük pay savaş ve savunma giderlerine değil, eğitim, sağlık gibi sosyal harcamalara ayrılıyor. O halde Musgrave doğru söylüyor. Bir ülke geliştikçe, kalkındıkça eğitim, sağlık gibi sosyal harcamalar da artacaktır.